Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlık, ATATÜRK'E SAYGISIZLIK. 30 Ağustos, Türk ulusunun kara talihini yendiği ve adeta yeniden doğduğu muhteşem bir gündür. Dün, 30 Ağustos zaferini, 102 yıl önce Atatürk'ün önderliğinde yarattığımız büyük destanı coşkuyla kutladık. AKP iktidarı, Atatürk'ün başkomutanlığında kazanılan böyle zaferlere soğuk bakıyor ama Türk ulusu yaşlısıyla, genciyle bu muhteşem günden haklı bir gurur duyuyor. Dün, yurt genelinde yapılan yürüyüşlerin, fener alaylarının, gösteri ve söyleşilerin ayrı bir güzelliği vardı. Geçen yüzyılın başlarında vatanımıza göz dikenlere karşı yaptığımız bu eşsiz mücadele ile Türk ulusu, kendisini hiçbir kuvvetin esir alamayacağını bir kez daha kanıtladı. Her yerde olduğu gibi dün Bodrum Gündoğan'da da 30 Ağustos bayramını kutladık, muhteşem zaferin başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımızı dile getirip, mekanları cennet olsun, dedik. Nerede? Biraz ötesinde çöp konteynerlerinin bulunduğu, utanç verici, izbe bir köşeye dikilen Atatürk heykelinin önünde tören yapmak bana azap verdi, erkenden oradan kaçtım. Bodrum Belediyesi'nin, uzun yıllardan beri Atatürk'e karşı yaptığı büyük ayıp bu. Her yıl tekrar tekrar yazıyorum, Atatürk'e bu saygısızlığı yapmayın diyorum ama Atatürk'ün kurduğu partinin belediyesi, bana mısın demiyor, Atatürk heykeline yakışır, güzel, saygın bir yer bulamıyor. Beş para etmez bir tekerlek heykelini, günün doğuşunu simgeliyor, diyerek Gündoğan sahilinin en mutena yerlerinden birine yerleştiriyorlar. Benzersiz bir dünya liderine, anasız babasız kalmış yetim bir çocuk gibi yolun kuytu köşesini layık görüyorlar. Heykeller meydanlara dikilir efendiler, böyle izbe köşelere tıkılmaz. Bu rezalet uzun yıllardan beri devam ediyor. Yeni gelen hiçbir belediye başkanı da Atatürk heykelini, ona yakışır bir yere taşımayı akıl edemiyor. Almanya'da yaşayan Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Dursun Atılgan yaz tatilini Bodrum'da geçiriyor. Dursun Atılgan, Gündoğan'daki büyük Atatürk heykelinin bulunduğu kuytu köşeyi görünce adeta şoke oldu, derin bir üzüntü içinde, yazık. Atamıza başka yer bulamamışlar mı? Dedi. 30 Ağustos ve yaza veda. 30 Ağustos zaferi dün Bodrum'un kültür merkezlerinden biri olan Dibekli Han'da da, Mustafa Kemal Ulusu'nun usta işi söyleşisiyle kutlandı. Atatürk'ün kütüphanecisi Nuri Ulusu'nun oğlu M. Kemal Ulusu, babasının anılarına dayanarak, İnsan Atatürk'ü anlattı. Alkışlanan güzel bir program oldu. Ulusu, program sonrasında, Atatürk'ün Yanı Başında, adlı kitaplarını imzalayarak izleyicilere armağan etti.
Bodrum Gündoğan'da, temiz çevre ve sağlıklı yaşam için büyük çaba sarf eden Profesör Doktor Cavit Avcı, 30 Ağustos nedeniyle, bizzat kendisinin ürettiği, Küçük Çiftlik Evi, NDE bir parti düzenledi. Bodrum'da emeklilik hayatlarını sürdüren 25 doktorun ve bir kısım Gündoğanlıların katıldığı davette, hem 30 Ağustos kutlandı, hem de yaza veda edildi. Yarın 1 Eylül, sonbaharın ilk günü. Fakat Bodrum yazdan daha güzel. Tebessüm. Atatürk ve Yugoslav Kralı. 1933 yılında Türkiye'yi ziyaret eden Yugoslavya Kralı Aleksandar Karađorđević onuruna Dolmabahçe Sarayı'nda bir davet verildi. Kral Aleksandar bir ara, masada yanında oturan Atatürk'ün kulağına, "Biliyor musunuz Ekselens, İngiltere Başbakanı Lloyd George, Anadolu'nun işgal edilmesini, Yunanistan'dan önce bize teklif etti ama ben işgali reddettim, diye fısıldadı. Kral Aleksandar, Atatürk'ten bir takdir ve teşekkür beklerken, ona tebessüm ederek bakan Atatürk şöyle dedi. "Geçmiş olsun majesteleri, çok büyük tehlike atlatmışsınız." Günün sözü. Egemenlik milletin namusu, haysiyeti, şerefidir. Atatürk. Bu yazı Rahmi Turan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?